Durma şansı olmayan bir organ. Bir an kalp kası olduğunuzu ve durmaksızın çalıştığınızı düşünün. Sürekli kasılmakla meşgul olacağınızı hisseder gibiyim. Fakat size dinlenme şansınızın olduğundan bahsetmedim. Evet, kalp çalıştığı sürenin yaklaşık %40-45 kadarını, yani aşağı yukarı yarısını dinlenerek geçirir. Dinlendiği vakit de tam olarak gevşeme zamanına denk gelir. Bu anın sonucunda oluşan kan basıncı diastolik kan basıncıdır ve küçük tansiyon diye de bilinir. Kalbin kasılması sırasında ise sistol evresi olur ve sistolik kan basıncı bu itici güçle oluşur. İtici diyorum çünkü diastolik kan basıncı emici gücün bir sonucudur. Klasik olarak kalbe emme basma tulumba benzetmesi yapmaları da bundan dolayıdır. Kalbin tıbbi olarak geniş bir inceleme alanı olmasına ek olarak birçok edebi eserde, kutsal metinlerde ve adli vakalarda da kendine yer bulmuştur. Peki bir yumruk boyutundaki bu organa neden bu kadar değinme gereği duyulmuştur? Mesela neden beyin ya da burun değil de bu organa vurgu yapılmıştır? Cevabı kalbin sinir sisteminde yatıyor. Kalbin elektriksel uyarı sistemi duygularla da harekete geçiyor. Hızla koştuğumuzda kanımızdaki kimyasal denge bozulur ve kalbimiz bu dengeyi normalize etmek adına daha hızlı çarpar. Burada olay tamamen kimyasal süreçler üzerinden işler. Duygular ise korku, heyecan, aşırı sevinç ve hatta üzüntü şeklinde kalp üzerinde etkilerini gösterir. Bu duygular aslında birer korunma mekanizmasının şekil değiştirerek karşımıza çıkmış halleridir. Mesela adli vakalarda kullanılan yalan makineleri şüpheli kişiye yöneltilen soruları kalbin elektriksel dalgalarına göre yorumlar. Peki bu adli vakalarda korunma mekanizmasının yeri nedir? Yalan söyleyen kişinin yaşadığı yoğun stres kalpte karmaşık sinyaller meydana getirir. Kalbin asıl amacı ise suçluyu kurtaracak olan yaşamsal desteği sağlamaktır. Fakat kalbi bu noktada onu ele verir. Evet, kalbimizin bu kısa inceleme videosunda sürekli çalışan fakat iç dünyasında azımsanmayacak kadar dinlenme vakti olan bir organ olduğundan ve kan basıncının temellerinden bahsettik. Ayrıca bizi hayatta tutacak olan fonksiyonların evrimleşerek özelleşen duygularımıza nasıl eşlik ettiğini paylaştık. Videomu beğendiyseniz bunu bana aşağıdaki like butonuna basarak gösterebilirsiniz. Yine abone olmadıysanız da abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.